Perim, ablam iyi misin?
Ben korktum galiba biraz.
Ablacığım bir tanem, korkacak bir şey yok. Bizim süper bir annemiz var, halleder her şeyi.
Bilmiyorum.
Peri, bak gör, o buz pateni var ya bize çok iyi gelecek. Annem her şeyi düşünmüş.
Ya ben gitmek istemiyorum.
Aa Periciğim, yok öyle bir şey. Böyle yeni yılın ilk günde oturup evde karalar mı bağlayacağız?
Selin abla da gelecek mi?
Gelir tabii, Selin de gelir. Sen onun öyle trip attığına bakma. Her zamanki Selin işte. Pişt. Can'ı da çağırabilirsin.
Çağırabilir miyim gerçekten?
İstediğin herkesi çağırabilirsin.
Birden fazla kişi.
Ay evet. Bak eşeğe bak. Yüzü güldü, gel buraya.
Ne oluyor? Ne oldu sana?
Telefonda söyleyemedim ben sana da. O yüzsüz eve geldi.
Baban mı?
Ya baba deme şuna. Nefret ediyorum o adamdan. Yüzünü görsem iğreniyorum.
Ne istiyormuş, neye gelmiş?
Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum ki. Ali şu an sarılsak olmaz mı sadece? Tek isteğim bizden uzak olması. Bugüne kadar olduğu gibi uzak dursun bizden.
Kendine geldi mi prenses?
Bana prenses deme. Prenseslik yapmıyorum.
Babanı her gördüğünde prenses gibi davranırsan ben de derim.
Ne yapayım, elimde değil.
Artık şu olayı arkanda bırakır mısın? Bana dersini veren kıza ne oldu?
Adamı görmüyor musun? Sürekli karşımıza çıkıyor, sürekli. Şu an kesin annemle konuşuyordur yani. Bizimle görüşmek istediğini söylüyordur. Annem de tamam demiştir.
Saçmalama, öyle bir şey olmayacak. Hem annen sizi zorlayamaz.
Peri'yi zorlarlar. Biz de onu yalnız bırakamayız.
Kafanda böyle şeyler kurmaz mısın? Ben senin her zaman yanındayım.
Hep mi?
Hep. Oh.
Nazlı mesaj atmış. Peri'ye moral için buz patenine gidiyorlarmış. Biz de çağırıyorlar.
Okey, gidelim.
Kaymayı biliyor musun?
Çok pis düşerim. Bayağı çok fena düşerim yani.
E beraber düşelim o zaman.
Abla hadi ya.
Ya kayamam kızım ben. Ben böyle şeyden korkarım.
Hem kayamam diyorsun hem giyinip kuşanıp piste çıkıyorsun Selin.
Ya nasıl duracağımı merak ettim. Nasıl olmuş, yakışmış mı?
Çok yakışmış.
Abla ya ben gidiyorum. Kayacaksanız da benden uzakta kayın lütfen.
Hain. Ah, ah, ah! Ya.
Düşüyordum.
Nasıl yardım et?
Kalk. <laughs> Kalk.
Hey! O gün o adam geldiğinde annemle ne konuşmuşlar biliyor musun?
Bilmem, biz Peri ile odadaydık.
Ne konuşmuşlar biliyorsundur.
Selin bilmiyorum ne konuşacak yani bizimle görüşmek falan istiyordur herhalde.
Biliyordum. Ya Nazlı, ben o adamla görüşmek, konuşmak istemiyorum. Seninle görüşüp konuşmanı istemiyorum.
Tamam benim ikizim. Hem buraya bunları konuşmaya gelmedik, kaymaya geldik.
Ama <laughs> kayamıyorum. <laughs> Ama insan buzda kayar mı ya? Neyin kafası yani?
Ve çok güzel oluyor, eğlenceli oluyor. Böyle kendini özgür hissediyorsun.
Savaş nerede Nazlı?
Ya bilmem, mesaj attım, gelecekti. Cevap da yazmamış, gelir herhalde.
Geldi.
Şş, bu senin sarı kafa değil mi?
Selin nereden benim sarı kafa oluyor ya?
Yiğit abi buradayız.
Yiğit. Ne haber?
Bana bak, sen mi çağırdın şu çocuğu?
Sen demedin mi istediğin kişiyi çağır diye? Ben de Yiğit abiyi çağırdım. Hayatımı kurtardı sonuç olarak yani. Tabii çağıracağım. Çok yakışıklı değil mi ya?
Peri! Bana bak, o ergen hormonlarını hemen yavaşça böyle yere bırakıyorsun. Vallahi kafanı kırarım. Sana ne el alemin yakışıklısından?
Vay, sen sarı kafanın yakışıklı olduğunu kabul ettin. Savaş duymasın.
Ya sus be, ortalığı karıştırıp durma.
Selam Yiğit.
Merhaba.
Ne haber?
Salaksın Selin.
İyi senden. Ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selam.
Selam.
Neyse ben kayayım bari.
Bu Yiğit oğlanı Nazlı'ya çok yaklaşıyor. Peri'yi kurtardı diye bir şey demiyorum şu an. İleri giderse külahları değişiriz.
Maça maça konuşmasana. Üf, ayrıca artık bize odaklan. Ya?
Biz sıkıldık çıkıyoruz artık.
Olmaz, önce selfie. Hani ben de kayıyormuşum gibi.
Selfie mi? Selin, gel selfie. Hadi koş yetiş.
Ay. Hadi siz geçin, ben şunları çıkarıp geleyim.
Tamam.
Oh.
Merhaba. Kusura bakma rahatsız ediyorum. Benim adım Ale, kas direktörüyüm.
Merhaba.
Bu da kartım. Bir reklam filmi çekimi için yeni bir yüz arıyoruz da senin gibi.
Nasıl yani? Benim gibi? Beni mi beğendiniz?
Evet. Yarın deneme çekimleri yapılacak. Bence bir şansını dene. Ne dersin?
<laughs> Tabii gelirim, denerim tabii.
Tamam o zaman. Yarın bekliyorum karttaki adrese. Saat 1'de, tamam.
Hoşça kalın.
İsmin neydi?
Selin.
Bekliyorum seni.
Hoşça kalın. Kızlar! Ünlü oldum! <laughs> Öncelikle akademi üyelerine çok teşekkür ederim. Buraya gelmeme vesile olan yeteneğim, güzelliğim ve karizmama teşekkürü bir borç bilirim. Sağ olun, var olun. <laughs>
Selin hadi bana teşekkür etmiyorsun neyse. Ya kaç yıllık kardeşinim. Ama anam, benim anama. Ya sen o kadına niye teşekkür etmiyorsun?
Nazlıcığım bu uçtu uçtu. Ne teşekkürü?
Hayır, uçmak ne kelime ya? Seçilemezse yıkılacak duruma geldi ya.
Öyle bir dünya yok. Ben o rolü kaparım.
Hayır. Rolü kaparsın. Onda bir mesele yok. Ama annemin ufacık bir hayır demesiyle sen o kariyerin var ya o kariyerin. O kariyerin başlamadan biter.
Ya benim annem sanata ve sanatçıya destek veren biri.
Maviş, mutlu değil gibisin. Ya aşkım keşfedildim, sevinsene.
Yani altı üstü bir kadın kart verdi Selin. Sakin ol.
Ali mayına bastı.
Sen neden benim hevesimi kırıyorsun ki şimdi?
Hayır, hevesini kırmıyorum. Gerçekçi davranıyorum.
Sen benim ünlü bir oyuncu olmamı istemiyorsun değil mi? İtiraf et ya. İtiraf et.
Evet, ünlü bir oyuncu olmanı istemiyorum. Kıskançlıkla hevesini kırmaya çalışıyorum. Çünkü ben böyle biriyim.
<clears throat> Gençler, kendi tecrübelerimden faydalanarak size söylüyorum ki dikkatli olun, çok alevli ve ateşli bir tartışmanın tam ortasına girmek üzeresiniz.
Ne tartışacağım onunla ya? Ya ne kavga edeceğim yani? Gelişmemiş, yani olgunlaşmamış erkek işte. Tipik.
Kızım ciddi bir şeyse ki inşallah ciddi bir şeydir, ben de sevinirim zaten. Daha bilmiyoruz ne olduğunu.
Mesele o değil. Yani mesele iyi bir şey, ciddi bir şey olması değil. Mesele senin o şekilde de olsa, bu şekilde de olsa beni desteklememen. Bir sürü örneği var bunun. İnsanlar sokakta çat diye keşfedilebiliyor.
Ya zaten ülkede başka güzel kız kalmadı, seni keşfedecekler.
Oy oy oy, biz de artık sinemaya gidelim. Zaten vakit geldi.
Ya geç kaldık biz de. Görüşürüz. Peri, ben de Peri'ye bakacaktım. Bu arada yani freni boşalmış kamyon gibi geliyorsunuz. Bence biraz sakin olun. Sakin olun, sakin. Yok bir şey, geçecek hepsi.
Sen ne demek istiyorsun ya? Hani ben çirkinim, ben keşfedilemem öyle mi?
Selin.
Ben anladım ya. Yarın oraya gideceğim ve bütün laflarını yedireceğim sana. Mavişmiş.
Tamam uzatma, özür dilerim.
Uzatmak istiyorum.
Tamam bin arabaya öyle uzat. Gel.
Ya çirkin olduğumu düşünen birisinin arabasına binmem ben.
Kızım özür diledim ya.
Ya özrünü kabul etmedim ki.
Tamam. Benimle hiç konuşma. Gel. Ben götüreceğim seni ama hiç konuşma. Gel.
Nedenmiş?
Çünkü o kast ajansına tek başına gitmeni istemiyorum, tamam mı? Ciddiler mi, değiller mi, ne istiyorlar? Göreceğim.
Ya farkında mısın? Nasıl bir maç olduğunu keşfedildiğinde anladım. Yani keşfedilmesem anlamayacakmışım.
Seni ilk ben keşfettim.
Salak.
Ne yapayım, bu halimi seviyorsun. Hadi gel.
Aa, gelip geçici bir şey bence.
Selin bin artık arabaya.
Binerim ama orada uslu duracaksın.
Tamam, tam bir beyefendi olacağım.
Olsan iyi olur. Gördün mü Aliş? O kadar da kötü bir yer değilmiş.
Gördüm, gördüm.
Gördün. Ağzını kapat, ağzını kırarım senin.
Yani fena bir yer değilmiş. İyi.
Neyse de meşhur olmaya dakikalar kaldı.
Senin iki tane fotoğrafını çekecekler, yordu.
Çok negatifsin Ali ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba, ben Selin. Hali Hanım'la randevum vardı benim.
Evet, içeride sizi bekliyor. Buyurun.
Buyurun.
Tamam. Tamam, arayacağım seni. Tamam. Hoş geldin Selin. Çok sevindim gelmene.
Hoş bulduk. Çok güzel bir yermiş burası.
Sağ ol canım. Delikanlı kim? Abin mi?
Erkek arkadaşım o benim.
Selin'cim şimdi şu formları dolduracaksın. İçeride bir iki fotoğrafını ve videonu çekecekler. Çok güzel bir kızsın. Bence sana hemen bir şeyler çıkar.
<laughs>
Al bakalım.
Teşekkürler. Bayağı da şey sormuşlar.
İlk iki sayfayı doldurman yeterli. Alo. Ne demek hastalandı? Ne yapacağız şimdi biz? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hay Allah'ım. Tamam. Tamam, halledeceğim ben şimdi. Selin, kız sende bir şeyler var. Kısmetlisin galiba.
Anlayamadım.
Çok acil reklam setine senin gibi birini yollamam lazım. Ne dersin?
Yok artık.
Aliş, duyamadım seni. Tamam, gidelim.
Tamam o zaman.
Oyuncularımız hazır mı Başak'cığım?
Hazır olmak üzereler hocam.
Aliş, bu benim ilk setim. Ya inanabiliyor musun? Çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Sen mutlu değil misin?
Yani böyle çok ani olunca birden. Ama ani olması güzel tabii. Çok güzel.
Şu an hayatım değişebilir düşünsene. Ve sen yanımdasın. İyi ki yanımdasın.
Hayatında başka neler değişecek acaba?
Ne dedin? Duymadım.
Seni çok seviyorum dedim.
Ben de seni çok seviyorum.
Selin değil mi?
Evet.
Beni takip edin. Size hemen makyaj almam lazım.
Tamam. Şans için.
Pardon.
Selam.
Merhaba.
Siz de mi oyunculardan?
Ha yok. Benim işim olmaz ya. Kız arkadaşım oynayacak da reklamda.
Pardon. Zaten bu vücutla da olmazdı.
Anlamadım.
Yok ya, yanlış anlama. Senaryo gereği. Daha vücutçu kas yapmışlar bu sefer.
Kardeş reklamı bu ya.
Çikolata. Genç kız bir sürü çikolata tutan erkeğin arasında esas çikolata tutan erkekle öpüşüyor falan işte. Öyle oluyor.
Ha, ne yapar? Ne yapar? Öpüşür mü?
Evet, reklamın finali.
Kim öpüyor benim kız arkadaşımı ya? Niye öpsün lan benim kız arkadaşım? Ne reklamı lan bu? Öpüyor mu?
Kız arkadaşım diyorum, aç.
Aliş. Nasıl olmuş?
Olmamış, yürü gidiyoruz.
Ya sen ne yapıyorsun ya, delirdin mi?
Selin Hanım.
Tamam, sorun yok.
Kızım öpüş kokuş varmış elin kaslı adamlarıyla.
Varsa var. Ne yapayım?
İzin vermiyorum.
Ne?
Tanımadığım bir adamla öpüşmene izin vermiyorum, bu kadar.
Sen ne kadar maço çıktın ya. İş bu iş.
Ya hadi be oradan, işmiş yerim işini. Yarım saat önce böyle bir işin yoktu be.
Ya bırak! Sen bana böyle kota koyamazsın, anlamıyor musun?
Ha, tanımadığın biriyle öpüşeceksin yani.
Ali, ben buraya reklam çekmeye geldim. Yani sen bu kadar sığ düşünüyor olamazsın ya.
Öpüşecek misin?
Gerekirse öpüşürüm. Sana ne?
Selin Hanım, gitmiyorsanız makyaja devam edelim mi?
Geliyorum.
Selin oraya girme.
İzle de gör.
Şimdi sana konum atıyorum. Hemen atlayıp yanıma geliyorsun. Gelince anlatacağım, tamam mı? İşimiz var. Hadi sen çık yola. Hadi.
Selamünaleyküm. Selam. Bir elini sıkmak istedim. Cesur adammışsın vesselam.
Ne gibi?
Birazdan Ali abimizin nişanlısıyla öpüşecekmişsin. Ve pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun bir de böyle. Yürek falan yedin galiba.
Ali abi?
Ali abi.
Ne oldu ki ben anlamadım.
Bak aslan. Soruyu yanlış sordun. Ali abi kimdir olacaktı. Ali abi dediysem... Ali Reis.
Mertoğullarını bilir misin?
Otel değil mi o?
Otel, bak oteli biliyorsun. Peki o otelin temelinde kaç tane kelle yatıyor onu biliyor musun?
Birader sen kimsin? Ne saçmalıyorsun ya?
Bak Aslan, iyi dinle. Bu adamların şakası yok. Reklam, meklam dinlemezler, adamın aklını alırlar. Anladın mı?
Kim bu insanlar? Ne oluyor ya?
Ali abimizin nişanlısına birisi yan gözle baktı. Ali abimiz 6 ay yattı. Gözünü kırpmadı hiç.
Bu Ali abi mi? Hiç de öyle bir adama benzemiyor ama az önce oturduk konuştuk. Sen ne ayaksın birader ya?
Ben Ali Reis'in koğuştan arkadaşıyım.
Koğuş mu? Bayağı temiz çocuklara benziyorsunuz ama.
Görünüşümüz seni aldatmasın. Biz yandık. Biz var ya buradan yandık. Buradan. Anlıyor musun? Buradan. Mertoğullarından Ali Reis. Sarı Reis de derler. Çok büyük adamdır. Bak koçum. Bu alemlere uzaksın belli ki. Racon bilmezsin, etmezsin. Gel sen beni dinle, yol yakınken vazgeç. Yapma bunu kendine.
Tamam öpüşme kısmını iptal edelim ama ne tür manyaklarsınız siz ya?
Ben elçiyim. Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Ha, sen dersen ki ben çıkarım orada öpüşürüm. Kal sağlıcakla.
Evet, çok güzel. Sen çök. Sen de çök. Çök, çök, çök. Yelpazeleri sallıyoruz. Salla. Sen çalıyorsun. Hocam, nasıl olmuşum?
Kim? Şahane olmuşsun.
<laughs>
Hocam erkek oyuncumuz kayıp.
Nasıl kayıp?
Her yere baktım, yok.
Baktınız mı her yere? Nerede?
Baktım, aradım, kaybolmuş.
Ne demek o ya? Ali.
Hocam paydos veriyoruz. Selin Hanım size teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Nasıl yani? Yarın mı çekecek?
Evet, yarın çekim var ama büyük ihtimalle diğer arkadaşımızla çalışacağız.
Nasıl yani? Yarın ben yok muyum?
Evet arkadaşlar, paydos toparlanabilirsiniz.
Çok iyiydin. Gerçekten çok iyiydin. Provaların çılgın oyuncusu.
Ali seti paydos ettiler. Beni de iptal ettiler.
Ya duydum, çok üzüldüm ya. Bu arada çocuk da yakışıklıydı yani. Yazık oldu.
Sen yaptın değil mi?
Ben ne yapmış olabilirim ya?
Hatta gel buraya gel. Siz yaptınız değil mi? Ne dediniz çocuğa? Hı?
Yani şimdi reddedemeyeceği bir teklif sunmuş olabiliriz değil mi Ali abi?
Allah belanızı vermesin sizin. Buraya gelin. Ya siz nasıl yaparsınız bana bunu ya? Nasıl kariyeri başlamadan bitirirsiniz? Ha? Sen ne yapıyorsun? Buraya gel. Sen buraya gel. Seni maço. Seni pislik. Öpüşme var diye yaptın değil mi? Bunun hepsini öpüşme var diye yaptın.
E tabii kızım, elin adamıyla mı öpüştürecektim seni?
Öpüştürecektin. Ya bu iş ya iş. Sen ne kadar kötü bir insansın. Yaktın kariyerimi ya. Başlamadan kariyerimi yaktın.
<laughs> O kızım ne kariyeri, gerizekalı mısın sen?
Emre nerede? Emre kaçtı değil mi? Sana da sıra gelecek. Buraya gel. Ya sana diyorum ya, buraya gel.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.